Tamamdır dede, kimse kalmadı etrafta. İndir asayı kafamıza da düzelelim. Hadi.
Tamam, gel bakalım gel. Eğilin bakalım, eğilin.
<laughs> Ne olmuş bize ya? Bize ne oldu şu anda İsmail abi? Ne oldu sana?
Yemin ediyorum o kadar tatlı olduk ki Mecnun. Sen o gözünü yiyebilirim ha şu an şahsen. <laughs> Senin ağzını yerim ben.
Ayarı fazla kaçırdık galiba.
Ay senin o elinin ayarıyla bir ben oynayaydım ya.
Erdal'ı kes, Erdal'ı var. Erdal'ın bıyıkları kes.
Allah Allah, ne sırıtıyorsun oğlum? Sen dön de bir kendine bak istersen ha.
Neyse tamam hadi kafa açmayın da ağız tadıyla bir çay içelim şimdi.
Hala çay diyor, hala çay diyor. Neyin çayını içeceksin acaba? Bir baksana ne olduğuna bir... Hamur mu toprak mı ne olduğumuz belli değil ya.
Çamur çamur. Yavuz sen niye hiç konuşmuyorsun ya?
Adamın ağzı yok ki.
Ağzını koymamışlar onun.
Aa!
Ağzını.
Yemin ediyorum belki bize bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir ha bak bak.
Dedi Allah aşkına kafamıza bir vur da şu durumdan bir kurtulalım lütfen rica edeceğim ya.
Tamam, tamam, eğ bakayım kafanı. Ey, ey, ey.
Bize denk gelmesin.
Allah kahretmesin. O neydi öyle ya? Oh bir kendimize mi geldik? Normal izlemiş o.
Tamam vallahi ben bu anda hiç şikayetçi değilim açıkçası vallahi Mecnun.